Arkadaşlar, üçüncü öğrenme birimimiz olan port kontrolü konumuzun mobil arayüz oluşturma ve Android işletim sistemine ait S D K'ların kullanımı konusunu göreceğiz. Bu konular içerisinde indirdiğimiz Android S D K'ların Delphi'ye nasıl tanıtılacak onu görelim. Delphi yazılımımızı çalıştırıyoruz. File menüsünden New ve buradan da Multi-Device Application seçiyoruz. Bu Multi-Device Application dediğimiz konu hem Exe, Exe hem A P K hem iOS uygulamalarını üreteceğimiz bir yerdir. Çoklu platform uygulaması. Boş bir uygulama ile başlatalım. Karşımıza projemizin ismi ve bir unit ile formumuzun adı gelir. Bu haliyle arkadaşlar boş haliyle kaydediyoruz, unutmayın. Önce kaydedeceğiz. Nereye kaydedeceğiz? Buraya bir klasör açıyoruz. Bir isim veriyoruz. Ve projemizin içerisine girip önce unitimizi, akabinden de projemizin adı. Bu proje adı aynı zamanda mobil uygulamadaki adı da olacaktır. Ona göre dikkatlice uygun bir isim verelim. <clears throat> Evet, şimdi burada en önemli noktalardan birisi biz hangi işletim sistemine bir uygulama yazacağız? Android otuz iki bit. Bunu seçiyoruz. Bunu seçtikten sonra şuradaki platform olan hedef platform yazan yerdeki seçeneğimizi açıyoruz ve koyu halde olan aktif işletim sistemi ya da aktif platformu seçiyoruz. Çift tıklayarak platformlar arası geçiş yapabiliriz. Bu Android otuz iki bit koyu halde olan seçili işletim sistemi sağ fare tuşuyla tıklayıp Edit S D K dediğimizde artık S D K'mızın ayarlayacağımız ekran karşımıza gelecek. Arkadaşlar, en önemli ekranlardan birisi burasıdır. Deployment ve S D K Manager. Burada Delphi tarafından otomatik olarak otuz iki bit ve altmış dört bitlikler için indirilen işletim sisteminin S D K'sına bağlı olarak burada bu iki seçeneği görürsünüz. Bu iki seçeneğin ayarları Sağa doğru gittiğinizde eğer her şey yolunda ise ilgili klasörlerde ayarlar otomatik yapılmıştır. Bazen ayarlar şu şekilde gözükebilir. En sondaki yediyi siliyorum. Bakın burada bir ünlem işareti gözüktü. Bu ünlem işaretinin manası bu klasörü ve bu dosyayı ben burada bulamıyorum. Bunu hemence düzelteceksiniz. Düzeltmek için buraya tıkladığınızda otomatik olarak oraya gider. Hatırlayın bu klasörü. Bu klasörlerden uygun olan yeri bulup seçmeniz lazım. Seçtiğiniz zaman buradaki ünlemler otomatik olarak kaybolacaktır. Aynı yapıyı N D K ve Java içinde yapıyor olmanız lazım. Eğer burada bir hata alırsanız internetten <clears throat> Java'nın J D K sekiz sıfır iki yüz kırk iki ve Major Minor olan versiyonlarını indirip yüklemeniz lazım. Kaydet dedikten sonra artık hedef platformun Android işletim sisteminin S D K'ları Delphi'ye otomatik olarak tanıtılmış oldu. Denemek için Kontrol F dokuz tuşlarına basarak bir derleme işlemi yapıyor olmanız lazım. Şurada derleme işlemi, compile işlemi başladı. Aktif olan uses'lar yani üniteler yani kütüphaneler, ekli olan kütüphaneler her birisi derleniyor. Şu anda kaçıncı satır derlendi ve toplam tahmini kaç satır tutacak bu projeniz? Bu bilgi burada gözüküyor. Nereye derlenecek arkadaşlar? Android otuz iki bit olarak derlenecek. Her şey yolunda giderse, bir kod hatanız yoksa, ha, S O uzantılı bir yere bakınız. Eğer bu S O uzantılı dosyayı gördüğünüz an bilin ki birçok işler yolunda demektir ve hatasız olarak şu anda derleme işlemi yapıldı. Ve Test Mobile isimli klasörde bu bizim Android D P K A P K uzantımız, tekrar bir daha derleyelim. Evet, şu anda imzalanıyor. Paket haline dönüştürülüyor. A P K demek Android Package demek. D P K Delphi Package. İsimler buralardan geliyor. Şimdi imzalama işlemi yapıldı. Yükleme işlemi yapılıyor. Yani aktif cihaza, Android cihazına, şu anda şu numaralı Android cihazına bu test A P K bilgisi yükleniyor ve şu anda, e, Android cihazda bu uygulama çalıştı. Şimdi de A P K'nın bulunduğu yeri görelim.
Show in Explorer'ı tıkladığınız zaman proje dosyanızın olduğu yere gider. Burada bir klasör daha üretir. Bunlar bizim projemize ait Delphi dosyalarımız. Bu ise Android ürünümüz. Bakın yaklaşık yüz seksen yedi megabaytlık bir obje dosyalarıyla oluşmuş bir Android uygulaması. Debug klasörüne giriyorsunuz. Bunlar ilgili olan, ekli olan kütüphanelerin üretim dosyaları. Test Mobile'a tekrar giriyoruz. Burada bin klasörüne giriyoruz. Diğer uygulamalar bizi hiç ilgilendirmiyor. Onlar Delphi otomatik olarak bizim yerimize üretiyor. Bin dosyasının içerisine giriyoruz. İşte tek başına yedi nokta seksen beş megabayt uzunluğunda A P K dosyamız. Bunu kopyalayıp flash'a atabilirsiniz ya da cep telefonunuza direkt buradan kopyalayabilirsiniz. Kopyaladığınız zaman direkt Android uygulamamız orada çalışır. Böylece Delphi'ye tanıttığımız S D K, S D K'ların doğru bir şekilde yapılandırıldığı ve Android uygulamasının doğru bir şekilde üretildiği ve Android cihazımızda da doğru bir şekilde çalıştığı görülür.